Usulü Halidi'de budur adab, teveccüh ve hatim olurken cümle ashab. Bizim usulümüz diyor. Yani tasavvufun, tarikatın cemaat olarak bizim usulümüz nedir? Bugün bunu bir mütalaa edelim. Tevafuk böyle. Bunu açtım, burası tevafuk etti. Ee, inşallah sıralı da okuruz. Tekrar dua ediyorum. Bunu okuyan içi dışı nur olsun diyor. Çok da dua ediyorum mübarek üstadımız. Diyor ki bizim usulümüz şudur. Şahinşah'a dua etmektir ahbab. Güzel kardeşim, ahbab can kardeşim demektir. Yani devleti idare edene dua etmektir. En başta Resulullah'ımız idare etti. Medine-i Münevvere'de devlet kuruldu. Beraber konuşuyor. Ondan sonra kim idare etti? Ebubekir Sıddık. Ondan sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Burası İslam devleti ise idare edenlere dua edilir. Bu adaptır. Allah ülkemizi idare edenlere hayra muvaffak eylesin. Yanlıştan muhafaza eylesin. Dine, vatana, mukaddesata güzel, doğru, isabetli kararlar almaya muvaffak eylesin. Dine, vatana, mukaddesata aykırı kararlardan muhafaza eylesin. Dua. Evet. Dua etmektir. İdip adab-ı kamu eslaf ve aktab. Yani bunu bütün selef, bütün aktab, kutuplar, alimler hep böyle yaptılar. Başlangıcı bu. Ondan sonra geriye gidiyorsun. Fatih Sultanlar var, Yavuzlar var, Kanuniler var, Harun Reşitler var. E, onun döneminde, Harun Reşit'in döneminde alimler var. Her bir dönemde. E, Osman Gazi bakıyorsun, Şeyh Edebaliler var. E, ondan sonra bakıyorsunuz efendim e, Yıldırım Beyazıt, Molla Fenariler var. Her dönemde e, Fatih'e bakıyorsun, Akşemseddinler var, değil mi? İkinci Murad'a bakıyorsun, kim var? Hacı Bayram Veli var. Unutmayın bunu. Hacı Bayram ikinci Murat döneminde. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Var bunlar. Alimler var, devlet erkanı var. O zamanki idarecilerle ilim ehli efendim birlikte hareket ediyorlar. Yani vatanı idare ederken dine de dikkat et diye birleştiriliyor. Devleti idare eden ne yapıyor? Komutana soruyor ne yapacaksınız diye. Bir devlet erkanı operasyonun yönetimini yapmıyor. Niye? O, o yapıyor. E, dinin de ahkamıyla alakalı din adamına soracaksın. Köprüler yapılıyor. Boğaz Köprüsü, Çanakkale Köprüsü vesaire yapılıyor. Bunu devlet erkanı İç, İçişleri Bakanı projeyi çizmiyor ki. Kim çiziyor? Mimar çiziyor. Ona soruyor. Dinle alakalı din adamı konuşacak. Ee, öbürüyle alakalı, operasyonla alakalı komutan, paşa konuşacak. E, devlet de diyecek ki doğruysa bunu yapın. Memlekete selamet ol. Biz de dua edeceğiz. Bütünleşmek. Bazıları bunu yanlış anlıyor. Dua ediyoruz. Vay efendim sen işte siyasi taraf falan. Ya bu kadar mı sığ? Bu kadar mı? E, bu mu yani ya? Bu mu ya? Allah aşkına yani nerede yaşıyorsun? Ne, hangi dünyada yaşıyorsun sen? Yapma bunu. Seviyeyi düşürmeyelim. Tekrar ediyorum. Bizim usulümüz budur. En başta Resulullah Efendimiz, Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, e işte Osman Gazi, Orhan Gazi, Kanuniler, tarih boyunca gelmiş Harun Reşitler vesaire, Ömer bin Abdülazizler, yakın tarihte bu kadar insanlar. Yani biz dua ederiz Allah ülkemizin selametini nasip etsin diye.
Bu duadır. Yanlışlardan muhafaza olsunlar diye. İdip adab ve kamu eslaf ve aktab salah et. Yani güzel salah, yani ıslah, iyi şeyler. Allah askerimize, emniyetimize, efendim idarecilere, siyasilere hepsine e, hakka muvaffak eylesin. Yanlışlardan muhafaza eylesin. Dine, vatana aykırı işlerden, efendim hainlikten Rabbim muhafaza eylesin. Efendim, dua hakka gidelim Cemali Bakim Aleyhisselam. Duayı padişahla diyor cümle ihvan. Bütün ihvanlar. Biz dua ederiz. E, dua ederiz. Olur hep e, müdavim leylü nehar. Bu Seyyid Muhammed Mustafa İsmet Karibullah kim? Mekke-i Mükerreme'de yaşamış. Mekke-i Mükerreme'de kendisine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mana aleminde işaret ediyor. Efendim bu topraklara gelinmesi ve kendisi bu Batı Trakya taraflarına geliyor. O zaman Osmanlı topraklarıydı. Geliyor orada karar Hankah dediğimiz tekkeyi kuruyor. Sultan Abdülmecid şimdi gelecek. İsmini de verecek burada. Ondan sonra İstanbul'a davet ediyor. Diyor ki tarikatlarda bozulma var. yüz yetmiş yıl evvel. yüz yetmiş sene evvel. Yani oluyor, bozulmalara bakıyorsunuz, oluyor. Yanlışlar oluyor. Evet, yanlıştan dolayı doğruya kızılmaz. Ve ne yaptı? Padişah onu çağırdı. Dedi ki hangi tarikat doğru, hangisi yanlış? O Allah dostuna sordu. Şimdi bana sorsanız en büyük sıkıntı nedir? Güçlü bir Allah dostu, ona soracaksın. Türkiye'de diyelim ki yüz tane şeyhim diyen insan var. O gerçek Allah dostuna soracaksın. Yani hangisi Allah dostu, hangisi değil. Der ki şunlar şunlar gerçekten Allah dostu, diğerleri değil. Bu. Bir adamı mesela alırken ne yapıyorsun? Fabrikaya her müracaat eden almıyorsun. Bütün şartlar koyuyorsun. Ya bir müessesenin bir sürü kuralları var da şu anda din sahası başıboş bir sahaya dönüşüyor. Bu bizi biraz rahatsız ediyor. Yani bunu her hafta söyledim. Adam eroin tüccarı bir post giydi. Ondan sonra şeyhim dedi. Haydi bakalım yalandan yalandan bir şeyler, görüntüler, mörüntüler falan. Zaten bilerek yapıldı ama böyle olmamalı. Böyle olmamalı. Hem adam dini kötülüyor hem oradan yani iki türlü gavurluk yapmaya çalışıyor. Adam Allah dostlarına saldırmak için gerçeğini bulamayınca artık hıncını almak için böyle bir kukla yapıyor. Kukladan hıncını alıyor yani. Gerçeği kalmadı çünkü. Gerçeğini yok ettiler. İdam edildi. Maalesef bunlar oldu yani ülkemizde. Ne kadar alimler, veliler idam edildiler. Kelaliler, İstiklal mahkemeleri. E bunlar artık bilinen şeyler yani. Ben söyledim diye yeni bir şey söylemiyorum ki. Allah gidişatımızı iyi eylesin. Şimdi Seyyid İsmet Karibullah mübarek üstadımız mana aleminde işaretle efendim yolumuzu bir anlayalım. İşaretle Mekke-i Mükerreme'den yan yan dediğimiz bu efendim Tekirdağ bölgesine geliyor ve orada e, davet ediliyor İstanbul'a ve burada hankah kuruluyor ve diyor ki işte bu Allah dostudur, bu değildir. Yani böyle olur. Ordu ne yapıyor? Başına bir komutan tayin ediyor. Efendim askeriyeye alıyor. Bin tane özel birliğe adam seçiliyor. Ondan sonra eğitime tabi tutuluyor. Bakıyorsunuz yüze düşüyor. Bakıyorsunuz altmış kişi falan. Efendim sen bordo berelisin, özel birliksin, sat komandosusun vesaire. Allah cesaretlerini artırsın.
E şimdi böyle eğitim var. E şimdi seçiliyor, bakılıyor. Yanlış yaparsa da icabında görevi diyor ki ben seninle yola devam etmeyeceğim diyor. Şu anda tasavvufla alakalı böyle bir merci olmalı. Bu merci diyecek ki işte bak burada Sultan Abdülmecid Han, e, zeval bulmaz cihan durdukça ey can, efendim o oldukça Allah'ın izniyle dünya ayakta durur diyor. Bu Şahinşah yani bu padişah cihan efendim bu zamanımızın Abdülmecid Han. Neden? Çünkü tasavvuf ve tarikatla alakalı. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub.